Merhaba dayı.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyiz?
Yanaşma, yanaşma.
Tamam yanaşmıyorum. Uzak tutuyorum.
Ha. Mehmet amcan bana.
Mehmet amca ne diyorsun burada?
Ne edem öyle bir geziyorum işte, çıktık da bugün. Öyle bir gezen dedim. Böyle geziyorum gari, vakitli gelip duru. Ondan. Ha.
Peki mutlu musun gezmekten?
Ula dayım özlemişiz da buralara. Buraları özlemişiz. Dayım iyi de bu az az bu. Vakit yetmiyor. Şimdi ben birisini aradım. Her taraf kapalı dayım. Bir kadını aradım. Dedi bir kapat diyor, şunu kapat.
Dur dayı canını yanındayız kadın madın. Ha tamam.
Sen oraya yaz, bunları dile getirin siz.
Kapatıyoruz. Tamam kapatıyoruz kapatıyoruz.
Ha. Ha. Bunları dile getirin. Bak. Amcam, dayım. Şimdi bak. 4 saat neyi yetecek? Kadın diyor gel buraya diyor. Gitsem ben böyle yürüyerek ta koca akşam anca varın.
Nereye varacaksın?
Ya senin oraya.
Şey giderken?
Ya işte anne ve gari.
Ha.
Bu böyle olmaz. Oraları açık tutsunlar. Sonra evleri getirsinler. Çeki çeki namazı başladı.
Tamam gidelim. Konu değişti.